Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile TÖDEB olarak bir ilki gerçekleştirdik.
Öncelikle bu güzel çalıştayı organize ettiği için TÖDEB'e hem yönetim kuruluna hem de TÖDEB üyelerine teşekkür ederim.
Merkez Bankamızın değerli yöneticileri ve uzmanlarıyla birlikte onların bakış açılarını, sektöre dair yönlendirmelerini hep birlikte alıyor olmak, böyle bir çalıştayda oluyor olmak sektörün ve ülkemizin vizyonuna kesinlikle olumlu katkıda bulunacaktır.
Merkez Bankası'nda özellikle yazıştığımız, karşılıklı iletişim halinde olduğumuz uzmanların burada olması, onlara doğrudan soru sorabiliyor olmak, bunlar da gerçekten avantajlı.
Merkez Bankamızın üst düzey katılımıyla hayatımızdaki yeni değişiklikler hakkında bizi bilgilendiriyor olması, hem de akılda kalan soruların sektör paydaşları tarafından soru cevap bölümünde özellikle değerlendirilmesi oldukça önemli.
Burada soru cevap şeklinde de sektörün anlamadığı mevzuatsal durumları değerlendiriyoruz. Sektör açısından çok kıymetli bir çalıştay.
Çalıştayın en büyük çıktılarından bir tanesi özellikle Avrupa Birliği mevzuatlarında da yer alan açık bankacılık, F A S süreçleriyle B K M entegrasyonu gibi otoritemizin sunmuş olduğu ve bizleri yönlendirdiği önemli süreçlerin detaylarına da erişebilir olmamız.
Bugünkü çalıştayı ben çok faydalı ve verimli buluyorum. Çünkü esasında sektör içindeki oyuncuların bağlı olduğumuz resmi kanal olan Merkez Bankası ile birebir temasa geçmesi, yönetmelikle tebliğin amacı, neyi öncelediği, nelere öncelik vermemiz gerektiği ve önemlerini birinci ağızdan dinlemek ve var olan sorularımızı kendilerine sorarak faydalı ve verimli geçtiğini düşünüyorum.
Yönetmelik maddelerinin üzerinden tek tek geçilmesi ve örneklerle maddelerin açıklanması, katılımcıların sorularını sorabilmesi sektörün yeknesaklığı açısından çok çok değerli.
Bugün konuştuğumuz her şeyde birkaç yıl içerisinde e, gerek ekosistem oyuncularının, gerek diğer tüm paydaşların, yani bankaların, kart sahibi, kart çıkaran kuruluşların, e, kural kanun koyucuların ve denetçilerin aslında hayatında çeşitli e, yerlere evrileceğini düşünüyorum.
Akıllara takılan birçok konu var mevzuat ve uygulamalar ile ilişkin. Burada aldığımız cevaplar esasında bize yol gösterici olacak, onu biliyorum.
Bizlerin sahada yaşadığı problemleri örneklerle dile getirebildiğimiz, sevgili Merkez Bankası profesyonellerimizin de kendi bakış açılarını bizlere rahatça anlatabildiği güzel bir çalıştay olduğunu düşünüyorum.
Biz ekosistemi geliştirmek için çaba sarf ederken TÖDEB de bu anlamda çok ciddi katkılar veriyor. Bu çalıştayın da bu anlamda çok faydalı olduğuna inanıyoruz ve düzenli ve rutin hale getirmek için de çaba göstereceğiz.